Özer Tarım Hayvancılık'tan herkese merhabalar. Ekimden biçime, tarımdan hayvancılığa Hasan'la beraberiz. Özer Tarım Hayvancılığın sahibi Hasan, biraz kendini tanıtır mısın?
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Özer, Ankara Sincan'dan. E, tarım hayvancılıkla uğraşıyoruz. E, çiftçiyim. E, Mehmet kardeşimle beraber ekimden dikime ve tarlada hayvancılık konuları üzerine videolar çekiyoruz. E, iki bin yirmi beş sezonunu hep beraber inşallah yaptığımız işlemleri anlatarak, tanıtarak beraber geçireceğiz.
Hasan, bu işe nasıl girdin?
Bu iş bizim e, dededen babadan kalma bir meslek, çiftçilik.
Ata mesleği diyebiliriz.
Ata mesleğimiz. E, iki bin on sekiz yılında Kasım ayında başladım. E, köydeki ahırımızda simentallerimiz vardı. iki bin yirmi üçün Nisan ayında oradaki ahırımıza tüberküloz hastalığı geldi. Oradaki bir altmış kadar hayvanımız imha edildi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ee, sonra sektöre girip girmeme konusunda biraz tereddütteydik.
O sizi yıprattı değil mi birazcık?
Hem o yıprattı hem sektör biraz, yani önümüzü göremiyoruz. Biraz tarım ve hayvancılık konusunda, üretimde. Ondan sonra ben yine içimde, yani severek yaptığım meslek, dayanamadım. Tekrar bu işletmeyi kurduk. Ee, tam bir senesi, bugün tam birinci senesi işletmeye başladığımızın. Holstein cinsi ırkla başladık bu sefer. Simental tercih etmedik. Çünkü biz süt işletmesiysek süt üreten ve dünya çapında kabul olmuş bir ırk olan Holstein cinsini seçtik.
Evet.
Ee, Holstein cinsini e, geçen sene Eylül ayında Çek Cumhuriyeti'nden getirdik.
Hepsini.
Aynen otuz iki tane sağ, şey, gebe düve olarak getirdik. beş ila yedi aylık gebelerdi. Ee, işletmemiz daha biraz oturması gereken, yapılması gereken eksiklerimiz var. Yavaş yavaş işte düzene bindirmeye çalışıyoruz.
Ama genel anlamda yeni çift, yeni versiyon çiftliklere benziyor seninki de. Yan taraflar açık, sadece hayvanların güneşlenmesi gereken bir yer var.
Aynen.
Ee, bu hayvanlar için bir verim kaynağı mıdır? Eski mesela sözünüzü kestim. Eskiden böyle ahırların içine, dört duvarın içine sokarlardı hayvanları. Şimdi ise böyle açık ferah yerlerde. Bu verime, süte etkiliyor mu?
Aynen, çok güzel bir yere değindi Mehmet kardeşim. Şimdi e, bildiğin gibi eski ahırlar basık, kapalı, her tarafı kapalı.
Evet.
Hatta kışın hayvanlar üşümesin diye camlarına çuval kapatıp işte laylon serip hava almayacak derecede, hatta içine girdiğimiz zaman kendimizin bile zor nefes aldığı, çıktığımızda da üstümüzün aşırı derece bir hayvan koktuğu, asitin, amino asitin koktuğu.
Evet. O insanların gözünde canlanmıştır zaten o, o
Aynen o koku. Şu an mesela burada nasıl hissediyorsun? Hiç ahırda gibi misin?
Hiç değiliz.
Aynen.
Onu büyük ihtimal akşam eve gittiğimizde Kıyafetlerimiz hayvan kokmadığı sürece anlarız. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, ben e, düğüne gideceğim zaman bile gelip çiftliğimde yürüyüp hayvanları kontrol edip öyle gidiyorum. Yani hiç kokudan, hani illaki belki hiç yabancı olan bir insana kokusu geliyordur ama hayvanların nefes alabileceği bir ortam yarattık. Bu ahır sistemi kompost ahır diye geçiyor. Hayvanları e, toprakla, dışkılarını günlük e, traktörümüz var. Traktörümüzle kazıya çekip altını kompost ahır gübrenin hava almasıyla hayvan yatağı yapıyoruz.
Hı hı. Ha.
Sadece yem yediği alanlar beton. Onun da sebebi yem kilidinde dışkılarının yüzde ellisini yüzde altmışını yem kilidinde yem yerken yaptıkları için onu sıyırıyoruz burada gübre çukurumuza.
Hı hı.
Ee, çok da memnunuz.
Hasan bu alan mı yoksa biraz daha var mı? E, beton, beton olarak gösterdiğin yer.
Var. Burası yem yolu beş metre çift taraflı.
Tamam.
Yem kilidinin arkası da üç metre beton, orası da hayvanların durduğu yer.
Ha evet, anladım. Anladım. Bu tabii ki de en sonda yıl sonunda mesela kü- küremekte de bayağı verimli şey oluyordur.
Tabii ki e, senede bir kere de hayvanların dışkılarını, gübresini hem karıştırdığımız için hızlı fermente olup gübresini tarlalarımıza atıyoruz. Organik maddemizi çoğaltıyoruz tarlada da.
Peki Hasan, kışın için ne düşündün? Bu hayvanlar üşümez mi? Eskilerin tabiriyle. Ya şimdi biliyorsun eskiden az önce bahsetmiştik eski ya, ahırları.
Evet. Evet.
Burada da aynı şekilde üşümeyecek mi bu hayvanlar?
Yani şöyle, karnı tok hayvan üşümez. Hatta hayvan genel anlamıyla üşümez. Sadece ceyran dediğimiz olay, hani ceyrana bırakmamamız gerekiyor hayvanları. Yani hava akımının.
Ee, anladım. O yüzden mi bu beyaz e, naylonlar
Aynen, o çadırlar elektrikli, e, kumandalı. Eğer kışın çok fazla işte rüzgarlı yağmurlarda ya da çok fazla soğuklarda çadırlarımızı kapatıyoruz üç tarafını. E, hem aynen ya yine ahırımız açık ama etrafını çadırları indiriyoruz.
yine açık bir yer bırakıyorsunuz yine?
Çok serin olduğunda, kışın mesela eksi onlara, eksi beşlere düştüğünde.
Ki Ankara sıcaklığı da ayazını da herkes bilir az çok.
Aynen.
O, o halde bile herhangi bir şey olmuyor yani hayvanlara.
Aynen. Yok, hiçbir sıkıntı Allah'a şükür yaşamadık.
İnşallah. Hasan, ahırındaki tercih ettiğin Holstein cinsi neden kullanıyorsun?
Holstein cinsimiz, e, Holsteinlarımız simental ırkı besliyorduk. Simental ırkında biraz e, şöyle söyleyeyim. Süt verimi olarak Holstein değil. Bir Holstein'den alacağın sütü alamıyorsun. E, simental ırkı biraz daha dayanıklı, kuvvetli, evet.
Hı hı.
Kendine daha iyi bakan bir cins. Holstein cinsi süt verimi odaklandığı için yani biraz daha narin, beslemenin çok önemli. Mesela bu sene bizim besleme eksiklerimiz aşırı fazlaydı. Tabii bu zaman geçtikçe, çiftlik oturdukça e, eksikleri örtmeye, tamamlamaya, hayvanları daha iyi beslemeye özen gösteriyoruz. İşte geçen sene biraz yoncamız yoktu. Yani burada yoncamız vardı ama hayvancılığa başlamayacağız. Ahır kurma projemiz olmadığı için sattık yoncamızı.
Evet.
Ondan sonra sılajımızı koymamıştık. E bu sene sılajımızı koyduk, yoncamızı koyduk. Yani daha verimli, daha güzel bir sezon geçirmeyi umuyoruz. Peki.
Hasan, ahırda ilk başta göz, dikkatimi çeken bu nedir?
E, bu yem kilidi hayvanları yeme geldiğinde kitlemek için. Bu yem kilidini kullanmamızın sebebi e, eğer boğasaksa hayvan, yani biz sperma kullanıyoruz. Yani boğa dediğimiz hayvanları gebe bırakmak için sünni tohumlama yapıyoruz.
Hı hı.
Sünni tohumlamada hayvanları daha rahat tohumlayabilmek için, aşılama yapacaksak daha rahat aşılama yapabilmek için, sağımdan çıktıklarında hayvanın yiyen hayvanı, yemeyen hayvanı ayırt edebilmek için e, yem kilidini kullanıyoruz. Çünkü bizim ahırımız ya da kapasitemiz daha revir yapacak ya da şöyle söyleyeyim, tohumlama yapacağımız ya da bir aşı yolumuzu daha kuramadık. Yem kilidini tercih ettik ilk başta. Belki ilerleyen zamanlarda işte hem revir alanımız olur hem aşı yolumuz olur. Yem kilidini tercih etmeye de biliriz.
Anladım. Peki Hasan, bu ahırın arka tarafında gözüken sarı fırçaya benzeyen şeyler nedir? Üç tane var galiba sende şu anda.
Aynen. O fırçalar hayvan fırçası, hayvan kaşıma fırçası. Hayvanların eskiden e, şey olarak bilirsin, hani tarak olurdu böyle hayvanları taramak için.
Tımar tarzı bir şey.
Tımar, aynen. Onun tarzı bir şey olurdu. Şimdi bu elektronik hayvanları hareket sensörü, yani hayvanlar dokunduğu zaman otomatik çalışan kaşağı, hayvanlar kendini temizlesin diye motorlu.
Motorlu mu o Hasan? Ee, Hasan peki ahırdaki suluklara dikkatimi çekti. Biraz anlatır mısın sulukları?
Evet. Suluklarımız perde beton attık. Asma suluk kullandık. Suluklarımız paslanmaz çelikten.
Otomatik doluyor mu?
Otomatik şamandıralı suluklarımız. Temizlemesi kolay. Ee, ondan sonra hijyeni de kolay. Kolay temizleniyor. Suluklarımız da bunları tercih ettik.
Evet. Peki kuyu suyu mu kullanıyorsun hayvanlara?
Aynen aşağı, aşağı tarafta bir şeyimiz var.
Kuyunuz var.
Kuyumuz var. Kuyumuzdan suyumuzu kullanıyoruz.
Peki Hasan, hayvanlarına ne yem veriyorsun?
Hayvanlarımıza şu an e, buğday hasılı dediğimiz buğdayı yeşilken biçtiğimiz bir balyamız var.
Hı hı.
Yonca balyamız var. E, bu ara biraz e, şeker pancarı ucuz diye bir şeker pancarı aldık.
Şeker pancarı yaprakları mı? Yok, direkt şeker pancarı mı?
Şeker pancarı şeyi kompost yani şeker, aynen aynen şeker pancarı posası.
Ha, anladım. Şekerden çıktıktan sonraki o püre hali. Posası, aynen öyle.
<laughs> Aynen aklıma gelmedi. Mısır sılajımız var. Ondan sonra normal sap balyamız var. Başka da kesif yemimiz var. Bir de mısır flake.
Peki oranlarını hatırlıyor musun? Kaça kaç kattığını?
Kaça kaç kattığımızda şimdi bizim T M R dediğimiz yani e, hayvanlara yem hazırlarken yem karma vagonumuzda hepsini birleştirip kilogramları var. Bunları beslemeci bir Güller abimiz var. Buradan ona da selam olsun. Onunla beraber rasyon düzenliyoruz.
Veteriner hekim Ali Sonat abim var. Onunla beraber hem takip ediyoruz. Hepsi istişare, yani birbirimize sürekli sohbet ediyoruz. Sorular soruyoruz. Onlar sağ olsunlar işletmemizi ziyaret ediyorlar. Yani hemen hemen iki haftada bir, her hafta. Belki Ali abi bazen her gün burada oluyor. Onunla konuşup ona göre değerlendirip ona göre yol izliyoruz.
Anlıyorum. Hasan, ahırın üçe bölünmüş durumda gibi gördüm ben. Ee, bir tarafta biraz daha büyük boylu hayvanlar, diğer tarafta biraz daha küçük boylu hayvanlar var. Da bu taraftakiler nelerdir? Anlatır mısın birazcık?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu tarafımız bizim e, sağmal dediklerimiz hayvanlarımız. Bunlar sağılan hayvanlarımız. E, bu tarafta gördüğün hayvanlar kuruya aldığımız hayvanlar. Bir sonraki padokta dişi kendi geçen sene doğum yapmış olan hayvanlarımızın yavruları, dişi yavruları.
Ee, ilk başta padok demiştin galiba. Padoğu açıklar mısın?
Padok hayvanları bölüm alanı, yani birbirinden ayırt ettiğimiz alan.
Niçin ayırıyoruz hayvanları?
Şimdi sağmal dönemdeki hayvanın beslenmesiyle kuru dönemdeki hayvanın beslenmesi ya da düğelerin beslenmesi farklı. Hepsinin ayrı ayrı rasyonları, ayrı ayrı yediği yemler var.
Hı hı. Tamam.
Ee, hayvanlarımızın e, birbirinden ayırt etmemizin sebebi gebe ve doğuma altmış gün kala dediğimiz kuru dönemdeki hayvanları e, besleme, anyonik besleme diye tabir ediyoruz.
Evet. Ee, daha doğrusu şey, biraz da gözünün önüne alıyorsunuz.
Tabii hem takibi kolay oluyor hem de buradaki biraz daha stresten, sağmaneye gidip gelmeden itiş, aynen.
Birbirlerine itişleri, kakışlardan onlardan ayırıyorsunuz birazcık daha.
Aynen öyle. altmış dönemdeki son kuru dönemde biz hayvanları son iki ay kala doğumuna kuruya ayırıyoruz. Yani sağımını bırakıyoruz hayvanlarda.
Ha.
Hem memeleri dinlensin, hem karnındaki buzağıya baksın, hem de bir sonraki laktasyona kendini hazırlasın diye.
Hasan, şu anki ahırında eski simental cinsinde aynı şekilde verim alabilir miydin?
Evet. Yani simental cinsinde verim alabilir miydin? Denenebilirdi. Denemedim. Yani Mustafa abim var benim, Mustafa Uyar. Ona da buradan selam olsun. O da göklerde. O montofon yapıyor. Montofon cinsinde aynı ahır sistemi. Hatta ben yaparken ahırı örnek aldığım kişilerden biri Mustafa abim. Ee, bir de Sencer Başkan var, Sencer Solakoğlu. Ondan örnek alıp hani ben onların yolundan, izinden gitmeye çalıştım daha çok. Ee, Se, şeyde Sencer Solakoğlu'ndaki hayvanlar Holstein. Aynı biz gibi. Mustafa abimdeki Montofon. Mustafa abi Montofonlardan gayet güzel verimler, ortalamalar alıyor. Simental'den biraz daha üstün bir genetik bence Montofon.
Hı hı.
Denenebilirdi. Ama ben Simental'i hani verimlerini gördüğüm için denemedim. Bunlarda da hedefim şu an ortalamamız biraz düşük ama ilerleyen dönemlerde kırk litre, kırk beş litreleri görmek.
Hasan, eskiden simental besliyordun, şimdi Holstein besliyorsun.
Ee, sana göre şu cins daha iyi dediğim var mı?
Ya cins dediğim değil de benim mesela simentali seçmemin sebebi de görsel olarak biraz yani hitap eden hayvan. Ya,
Senin eski hayvanların da çok tontişti böyle. Turuncu turuncuydu. Çok güzeldi.
aynen, aynen. Görseli çok güzel. Hayvanın sevimliliğini hani insan besleyeyim bunu alayım yanıma der bir şey vardı. Yani Holstein'lar da öyle ama hani biz burada bir işletmeyiz ve para kazanmak istiyoruz ve e, ne kadar verim o kadar maliyet düşürüp o kadar işte yani hele ki şu çıkmaz da tarım hayvancılıktaki sütün para yetmemesi, sütün satılmaması, işte tarımdaki bu girdi maliyetlerinin artması, ham madde tedariği, her şeyin zorlandığı bir dönemde artık verimsiz hayvanlara hani bakmanın çok da anlamsız olduğu bir dönemdeyiz.
Evet. Evet.
E, Holstein'i tercih etmemizin sebebi yüksek verim almak. Hatta dünya çapında dediğim gibi e, bir süt ırkı olarak kabul görmüş bir ırkı daha yüksek verimler elde edebilmek için e, bunu Holstein besliyoruz. Simentallerde tabii Holstein kadar verim alamadık. Belki buradaki ahırda, bu yapıda bir ahırda verim alabilir miydik? Yani yine Holstein'i yakalamazdı ama verim de alırdık. Ee, göklerde Mustafa abim işte Montofon bakıyor. Montofon'dan güzel verimler alıyor. Yani verimsiz değil hayvanlar. Bunlar tabii ki genetiklerle, biz suni tohumlamalarla hayvanlarımızdan daha güzel genetikler, daha güzel hayvanlar, işte süt verimi yüksek hayvanlar almaya çalışıyoruz. E, tabii her şey genetikle değil.
Değil.
Genetik bir sadece bir kota olarak düşün. Yani hayvanın genetiği ne kadar iyi olursa olsun sen bunu besleyemedikten sonra, doğru bir sürü yönetimin olmadıktan sonra verim alamıyorsun.
Evet.
E, hayvanlarımızdan e, bu sene verim çok alamadık ama benim hatamdı. E, yeni kurulmuş bir işletmeydik.
Niçin?
Yani şöyle şöyle söyleyeyim, fiyat ve maliyet olarak inşaat işine girdiğin zaman yani ben şu fiyata çıkarım dediğinde o fiyata çıkmıyor. Sürekli bir eksiğin oluyor.
Çıkmıyorsun. Şey, enflasyondan dolayı son zamanlarda.
Ve aynen yani buradaki işletmemiz daha bir yıllık bir işletme. Eksiklerimiz bitmiyor. Hani bu işletmeye girerken Ziraat Bankası'ndan da büyük e, krediler, yatırımlar aldık. Hayvanlarımızı krediyle aldık. E, daha önümüzdeki senelerde inşallah bu videonun devamında ve bu ahırda daha güzel şekilde yönetip daha güzel verimler aldığımızı konuşuruz.
İnşallah. İnşallah. Hasan, bu arkadaş düveleri şimdi ne bekliyor? Önümüzde ne yapacak bu hayvanlar?
Evet, şimdi düvelerimiz on üç ila on altı aylık yani on dört aylık civarında tohumlayacağız. Dişi sperma kullanacağız düvelerimizde. Yani dişi sperma yüzde doksan yedi yüzde doksan beş oranında dişi yavru yapması. Hani biz sürümüzü büyütmek ve genişletmek amacıyla, hayvan sayımızı arttırmak amacıyla, yani besin materyali olmasın, dişi olsun.
Evet.
Zaten şu an ahırımızda hiçbir erkek hayvan yok. Erkek hayvanlarımızı doğumdan sonra sattık.
Hasan, şimdi ahırın en önemli yerine geldik. Sağımhaneye. Biraz sağımhaneden bahseder misin?
Evet, bizim Bütün ham maddelerimizin, hayvanın işte gebe kalması, doğum yapması, kuruya almamız, ondan sonra beslememiz, her şeyin buluştuğu ve verim aldığımız ve para kazandığımız alandayız şu an. Sağım bizim için en önemli, olmazsa olmaz şey. Çünkü bizim günlük hayvanları iki kere sağıyoruz ve bu sütü elde etmek için uğraşıyoruz. Şu an beş çarpı iki e, sağımhanemizdeyiz. beş hayvan bu tarafa, beş hayvan bu tarafa balık kılçığı sistemi olarak geçiyor. E, şu an süt ölçelerimiz manuel. Sütlerimizi, günlük verimimizi manuel olarak hayvanın verdiği litreleri ölçüyoruz. Burada siyah e, alanda gördüğünüz şeyler sütlerimizi gösteriyor.
Milimetre bazlı mı, kilogram bazlı mı?
Aynen litre, litre, on iki litre, on üç litre, on dört litre.
Litre.
Ondan sonra sağımhanemizde işte ön daldırma olarak kullandığımız küp.
Bu hayvanın memelerine şey yapıp bakterileri mi temizliyoruz?
Aynen. Aynen öyle. Hayvan sütün içindeki e, bakteri sayısını azaltmak için burada hiçbir şekilde bizim elimiz süte değmiyor. Pompalar vasıtasıyla süt soğutma tankına.
Şuradaki pompalar.
Hayır, bunlar meme başlıkları, <clears throat> memeler. E, hayvanları sağıma aldığımızda ilk başta e, ön daldırma dediğimiz köpük, e, köpük vasıtasıyla memeyi daldırıyoruz, köpüklüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra memeyi buradaki havlu kağıdımızla, tek kullanımlık havlu kağıdımızla siliyoruz.
Evet.
Ön sağım yaptıktan sonra meme başımızı takıyoruz. Sağım bittikten sonra da sağım esnasında meme uçları açılıyor dışarı süt verebilmek için.
Evet.
Ve bunun kapanması için belli bir süre lazım. Yani mastit hastalığına yakalanmasın diye önlem alıyoruz. Yani bunu kullandıktan sonra olmuyor diye bir şey yok. Sadece tedbirimiz oluyor. Yani riski azaltmış oluyoruz. yüzde elli ise yüzde yirmi beşlere, yüzde yirmilere geriletiyoruz. Bu iyotlu bir losyon kullanıyorduk biz sağım sonrası.
Hı
E, memelerde biraz tahriş oldu bizde. E, o yüzden biz bu sefer e, jele geçtik.
hı. Hı.
Sağım sonrası jelimizi. Bu şekilde memeyi kapatıyor. Memenin ucu kapanmış oluyor.
Ya sabaha kadar herhangi bir şey.
Aynen sabaha kadar mememizin ucu kapanmış oluyor. Tekrar sağıma geldiğinde de memeleri sağıma hazırlıyoruz aynı bu şekildeki gibi. E, sağıma başladığımız zaman buradaki meme başlarını sütü memeye taktıktan sonra burada bir süt tankımız var. İlk önce ön tank dediğimiz. O tankta birikiyor. Müşürde otomatik pompa var. Müşüre sütümüz değdikten sonra direkt süt soğutma tankına filtreden geçerek temiz bir şekilde süt soğutma tankına götürüyor.
İlk süt soğutma tankı indiği anda mı soğumaya başlıyor süt?
Aynen öyle.
Herhangi burada herhangi bir işlem görünmüyor.
Görünmüyor. Hiçbir şekilde biz süte müdahale etmiyoruz. Süt hiçbir şekilde havayla dışarıyla temas etmiyor.
Peki Hasan, bu alanın temiz olması Ol...
Önemli, çok önemli tabii ki temiz olması.
Sağım alanını nasıl temizliyorsunuz?
Sağım alanını günlük burada yıkama yapıyoruz. Temizliyoruz güzelce sağım bittikten sonra süpürüyoruz, temizliyoruz. Sağımhane çünkü bizim için en önemli yerler bakterinin ürememesi, hayvanların daha buraya severek gelmesi, isteyerek gelmesi. Çünkü sağıma biz mesela sağıma aldığımız zaman hayvanlarımızın hepsi burada birikiyor sırayla, ha ilk ben sağlayayım diye. Çünkü hayvanlar sağımı seviyor. Hayvanlar rahatlıyor sütünü verirken.
Evet.
Sağımhanemizi temiz tutuyoruz. Çünkü biz burada bir gıda üreticisiyiz.
Evet.
Yani temel bir gıda üreticisiyiz.
Bir de süt. En başlı başına
Aynen. En temel neredeyse peynir, yoğurt, ayran, tereyağı, yani kaşar peynir dediğin gibi hepsinin bir temeli sütten geçiyor.
her şeyin temeli olan süt.
Ee, biz elimizden geldiğince daha hijyenik, hem kendimiz tüketiyoruz bu sütü. Şu an işte hastalıklardan ari işletmemiz. Hiçbir hastalık barındırmıyor. Sütümüzdeki işte bakteri sayısını, ondan sonra temizliğini, hijyenini, daha insanlara güvenilir gıda sunmak için hedeflerimiz var. Daha da iyiye gideceğiz. Daha da güzel günlerimiz olacak.
İnşallah. Ee, Hasan, sağım sırasında ineklere herhangi bir şey veriyor musun oyalayıcı? Yoksa sağım yapılan kadar inekler duruyor mu? Olduğu yerde.
Sağında bunlar olduğu yerde duruyor ve geviş dediğimiz olay, yani hayvanın rahat sağımda olduğunu gösteren, hayvanların yüzde yetmişi yüzde sekseni geviş getirir bir şekilde, rahatlamış bir şekilde sağımını gerçekleştiriyoruz. Biz sağım esnasında hiçbir şey vermiyoruz hayvanlara. Bunun sebebi de sağım esnasında memenin ucunun açılmasından bahsetmiştim.
Evet.
Meme ucunun açılıp hayvan burada karnı tokken ahıra gittiği zaman direkt yatıp işte yerdeki bakterileri memesine alıp mastisi engellemek amacıyla sağımhanede hiçbir şey yemiyor. Sağıma gittiği zaman da yemlerini döktükten sonra yem kilitlerini açıyoruz.
Hı hı.
Yem kilitlerinde hayvanlar bir tahmini kırk beş dakika, bir saat kadar yemini yiyorlar, ayakta kalıyorlar. O sürede de meme başları kapanıyor. Ondan sonra hayvanlarımızı salıyoruz.
O zaman Hasan şöyle ilerliyor süreç. Geliyorlar, önce sağım yapılıyor, yemek yiyorlar, sonra hayvan sabaha kadar kendisiyle baş başa bırakılıyor.
Evet. Aynen öyle.
Anladım. Hasan, hayvancılıktaki en önemli besin kaynaklarından biri olan mısır ve yan tarafta görmüş olduğun yonca galiba, değil mi? Biraz açıklar mısın tarlayı?
Evet, e, biz çiftliğimizde yüzde yüz kaba yemimizi kendimiz üretiyoruz. Yoncamız.
Kaba yemden kasıtını açıklar mısın birazcık?
Kaba yemden kastımız e, hayvan beslemede iki grup vardır. Kaba yemler, kesif yemler ve vitamin mineral grupları. E, kaba yemler e, zaten ismiyle de olduğu gibi kaba, yani kesif yemlerden kastımız tane, soya, mısır, arpa, buğday, yulaf gibi tane yemlere kesif yemler, kaba yemlere de e, işte mısır sılajı, yonca, saman da bir kaba yem. Ondan sonra e, şeker pancarı posası, E, de vesaire vesaire.
Şey diyelim yani genel anlamda hazır yem harici her şey kaba yeme mi geçiyor?
Ya hazır yem şimdi şöyle, hazır yem kullanan çiftlikler de var. Kendi yemini kendi ham maddesiyle karışım yapıp e, kullanan çiftlikler de var. Kesif yemler evet genelde tane olanlar kesif yem. Diğer kalan işte mısır sılajı, yonca gibi dediğim hacimce kaba olan yemlere de kaba yem diyoruz. E, çiftliğimizde kaba yemlerin yüzde yüzünü kendimiz üretiyoruz. Yoncamızı, mısır sılajımızı, e, samanımızı, buğday asılımızı, fiilimizi, beşli karışım dediğimiz e, yem bezelyesi, işte buğday, fi, yulaf. E, bu mısırımızın özelliği sılajlık mısırımız. E, ikinci ürün bir mısır. E, F A O'su dediğimiz yani yetişme süresinin biraz daha az olduğu, daha az güneş ışığına ihtiyaç duyduğu bir mısır çeşidimiz. E, bu yüz günlük bir çeşidimiz. Burası buğdaydı. Buğdayı hasıl olarak biçtik, yerine mısır ektik. Burası yonca tarlamız. Ee, Ankara'da yoncamızı yani bu sene biraz sıcak gitti. beş ila altı biçen çiftçilerimiz oldu. Ortalama dört beş verimli biçim aldığımız yoncada. Ee, Mısır'da da bu sene ilk biçim mısırların verimleri altı yedi tona kadar çıkan yerler de var. Ee, şu an işte mısır hasadı da oluyor. Onu da yayınlayacağız, çekeceğiz mısır hasatımızı.
Hasan, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Bugün Özer Tarım Hayvancılığın çiftliğindeydik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.